Merhaba arkadaşlar. Bugün matematiğin en temel ve en önemli konularından birine, rasyonel sayılara, yani kesirlere dalıyoruz. Bu konu sadece bu senenin değil, gelecekteki tüm matematik hayatınızın temel taşlarından biri olacak. O yüzden kağıtlar, kalemler hazırsa haydi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bugünün yol haritası oldukça net. Önce bir sayıyı rasyonel yapan şey nedir onu bir anlayacağız. Sonra bu sayıları alıp sayı doğrusu üzerinde canlandıracağız. Bakalım nerede duruyorlarmış. Ardından hangisi daha büyük, hangisi daha küçük karşılaştırma ve sıralama tekniklerine bakacağız. MEB tarzı sorularla bilgilerimizi sınayacak ve son olarak da hızlı bir tekrar ve mini bir testle konuyu tamamen aklımıza kazıyacağız. Evet, ilk durağımız rasyonel sayı kavramının ta kendisi. Yani bir sayıya neden ve ne zaman rasyonel diyoruz? Gelin bu işin temelini en başını sağlam bir şekilde atalım. Çünkü bu tanım öğreneceğimiz diğer her şeyin anahtarı olacak. İşte rasyonel sayıların altın kuralı, anayasası bu. Bir sayıyı a bölü b yani kesir şeklinde yazabiliyorsak o sayı rasyoneldir. Ama burada kocaman bir ama var. En önemli kural, payda yani alttaki b sayısı asla ve asla sıfır olamaz. Düşünsenize bir şeyi sıfıra bölmek, bu tanımsız bir durum. İşte bu kural bir sayının rasyonel olup olmadığının kırmızı çizgisidir. Gelin şu rasyonel sayılar ailesiyle biraz daha yakından tanışalım. Bakın 11 bölü 4 gibi pozitif üyeleri var, eksi 1 bölü 10 gibi negatif üyeleri var. Hatta 0 bile bu ailenin bir parçası. Çünkü 0'ı 0 hariç herhangi bir sayıya böldüğünüzde sonuç yine 0'dır ve bu da bir rasyonel sayıdır. Ama slaytın sağ alt köşesine dikkat. Kırmızı çarpılar orada. Paydada 0 gördüğümüz an o sayı rasyonel sayı ailesinin kapısından içeri giremez. Bu kuralı aklımızın bir köşesine kazıyalım. Şimdi aklınıza şöyle bir soru gelmiş olabilir. İyi de bildiğimiz 3, eksi 8, 5 gibi tam sayılar ne olacak? Onlar rasyonel sayı mı? Yani onları da şu meşhur a bölü b şeklinde yazmanın bir yolu var mı acaba? Hadi gelin bu sorunun cevabını birlikte bulalım. Cevap kocaman bir evet. Olayın sırrı çok basit. Her tam sayının altında gizli bir 1 vardır. Yani 8 demek aslında 8 bölü 1 demektir. Eksi 5 demek, eksi 5 bölü 1 demektir. Bu a bölü b formatına uyuyor mu? Uyuyor. Payda 0 mı? Değil. O zaman sonuç ne? Bütün tam sayılar aslında aynı zamanda rasyonel sayılar kümesinin birer üyesidir. Bu kadar basit. Tamamdır, rasyonel sayıların ne olduğunu artık biliyoruz. Şimdi sıra geldi onları daha somut hale getirmeye, gözümüzle görmeye. Bu sayıları alıp bir sayı doğrusu üzerine yerleştireceğiz. Böylece hangi sayının nerede durduğunu, hangisinin daha büyük olduğunu çok daha net bir şekilde görebileceğiz. Sayı doğrusu üzerinde yolumuzu bulmak için bir pusulaya ihtiyacımız var, değil mi? İşte o pusula kesrin paydasıdır. Payda bize der ki, dur bakalım her bir tam sayı arasını, mesela 0 ile 1 arasını benim söylediğim kadar eşit parçaya böleceksin. Yani bizim yol göstericimiz payda. Hadi ilk görevimizle başlayalım. Eksi 1 bölü 8.
Bu sayıyı sayı doğrusunda ait olduğu yere yerleştireceğiz. Negatif olduğuna göre sıfırın solunda olacak, basit bir kesir olduğuna göre de 0 ile eksi 1 arasında bir yerde olacak. Ama tam olarak nerede? Bakın, adım adım gidiyoruz. Sayımız 0 ile eksi 1 arasında, tamam. Pusulamız yani paydamız kaç diyor? 8. O zaman hemen 0 ile eksi 1 arasını tam 8 eşit parçaya bölüyoruz. Peki payımız kaç? 1. Bu da bize diyor ki sıfırdan başla ve sola doğru sadece bir adım git. İşte eksi 1 bölü 8'in yeri tam olarak burası. Unutmayın, paydaya böl, pay kadar ilerle. Şimdi biraz vites yükseltelim. Karşımızda eksi 13 bölü 4 gibi bir bileşik kesir var. İlk bakışta biraz kafa karıştırıcı görünebilir. Bu hangi iki sayı arasındaki diye düşünebilirsiniz ama paniğe gerek yok. Bunun da çok basit bir yolu var. Böyle bir bileşik kesir gördüğünüzde yapacağınız ilk iş onu hemen tam sayılı kesre çevirmek olsun. 13'ün içinde 4 kaç kere var? 3 kere var. O zaman bu sayı eksi 3 tam 1 bölü 4'tür. Bu bize ne söylüyor? Sayımız eksi 3'ü geçmiş ama daha eksi 4'e ulaşamamış. Yani eksi 3 ile eksi 4 arasında bir yerde. Artık işimiz kolay. Paydamız 4, o zaman eksi 3 ile eksi 4 arasını 4 eşit parçaya bölüyoruz. Payımız da 1, eksi 3'ten sola doğru bir adım atıyoruz. Ve işte eksi 13 bölü 4'ün tam adresi burası. Sayıları sayı doğrusuna yerleştirebiliyoruz. Harika. Peki ya sayı doğrusunu çizmeden iki farklı kesir verildiğinde hangisinin daha büyük olduğunu nasıl anlarız? İşte şimdi rasyonel sayıları karşılaştırma ve sıralama sanatını öğreneceğiz. Karşımızda iki temel senaryo var. Bunu pizza gibi düşünelim, en kolay yolu bu. İlk senaryo, paydalar aynı. Yani pizzalar aynı büyüklükte dilimlere bölünmüş, ikisi de 7 dilimlik. 5 dilim yemek mi daha çok, 1 dilim yemek mi? Tabii ki 5 dilim. İkinci senaryo, bu sefer de paylar aynı. Yani yediğimiz dilim sayısı aynı. İkisinden de 2 dilim yiyoruz. Ama bir pizza 3 dilime, diğeri 7 dilime bölünmüş. Hangi dilim daha büyük olur? Tabii ki daha az parçaya bölünen pizzanın dilimi. Yani 2 bölü 3, 2 bölü 7'den daha büyüktür. Peki ya işler karışırsa? Yani hem paylar hem de paydalar farklıysa? İşte bu en sık karşımıza çıkacak olan durum. İlk bakışta hangisi daha büyük anlamak zor. Ama bunun için çok güçlü bir silahımız var. Paydaları eşitlemek. Farklı dilleri konuşan iki insanı nasıl ortak bir dilde buluşturursak, farklı paydalı kesirleri de ortak bir paydada buluştururuz. 4 ve 5 nerede buluşur? 20'de. O zaman ilk kesri 5 ile ikinci kesri de 4 ile genişletiyoruz. Hop, elimizde ne oldu? 5 bölü 20 ve 12 bölü 20. Artık karşılaştırmak çocuk oyuncağı. 12 5'ten büyük olduğuna göre 12 bölü 20 de 5 bölü 20'den büyüktür. Demek ki asıl sayımız 3 bölü 5, 1 bölü 4'ten daha büyükmüş. Ve geldik en kritik noktaya, negatif sayılar. Burada dikkat, çünkü pozitif sayılarda öğrendiğimiz her şey tam tersine döner. Negatif sayılarda sayı doğrusunda sıfıra en yakın olan sayı her zaman en büyüktür. Yani sayısal olarak daha küçük görünen aslında daha büyüktür.
Hemen bir örnekle görelim. Pozitif olsalardı 6 bölü 7, 3 bölü 7'den tabii ki büyük olurdu. Ama önlerine eksi işareti geldiği an işler tamamen tersine dönüyor. Eksi 3 bölü 7, eksi 6 bölü 7'den daha büyük oluyor. Neden mi? Sayı doğrusunu gözünüzün önüne getirin. Sıfırdan sola doğru gidiyoruz. Önce eksi 3 bölü 7'ye, sonra daha da ileri gidip eksi 6 bölü 7'ye varırız. Sıfıra daha yakın olan, yani daha sağda olan eksi 3 bölü 7, daha büyük olan sayıdır. Evet, teorik bilgileri depoladık. Şimdi sıra geldi bunları kullanmaya. Karşınıza sınavlarda çıkabilecek tam da MEB tarzı problemlerle öğrendiklerimizi bir test edelim bakalım. Hazır mısınız? İlk sorumuz geldi. Bir sayı doğrusu ve üzerinde işaretlenmiş noktalar var. Şıklardaki sayılardan hangisinin bu sayı doğrusunda bir yeri yok, onu bulmamız isteniyor. Hadi şıkları tek tek eleyelim. A şıkkı. 1 tam 1 bölü 2. Bu 1,5 demek. Yani 1 ile 2'nin tam ortası. Bakıyoruz, evet orada bir nokta var. A şıkkı elendi. B şıkkı 1 bölü 3. 0 ile 1 arasında 0'a yakın bir nokta. O da var, B de elendi. C şıkkı eksi 1 tam 1 bölü 3. Eksi 1'i geçmiş, eksi 1 ile eksi 2 arasında, evet o da işaretlenmiş. Geriye ne kaldı? D şıkkı. Sayı doğrusunda eksi 2 ile eksi 3 arasında eksi 2 tam 1 bölü 3'ü gösteren bir nokta yok. İşte bu kadar. Sistematik bir şekilde şıkları kontrol ederek doğru cevaba, yani D şıkkına ulaştık. İkinci sorumuz bir sıralama sorusu. 3 tane kesir verilmiş ve bunları küçükten büyüğe doğru sıralamamız isteniyor. Bakıyoruz hem paylar farklı hem de paydalar. Ama bizim stratejimiz belli değil mi? Tabii ki paydaları eşitleyeceğiz. 5, 11 ve 10'u nerede birleştirebiliriz? Düşünelim. Evet, 110'da. O zaman her bir kesri paydası 110 olacak şekilde genişletiyoruz. A kesri oluyor bize 44 bölü 110, B kesri oluyor 60 bölü 110, C kesri de 33 bölü 110. Artık paydalar eşit. Sadece paylara bakmamız yeterli. En küçüğü 33, yani C. Sonra 44, yani A. En büyüğü de 60, yani B. Sıralamamız C, küçük A, küçük B. İşte bu da bize doğru cevabın B şıkkı olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi doğru stratejiyle en karmaşık görünen sorular bile ne kadar kolaylaşıyor. Harika bir iş çıkardık. Şimdi öğrendiğimiz her şeyi zihnimizde sağlamlaştırmak için hızlı bir tekrar yapalım, ardından da mini bir testle kendimizi sınayalım. Özetle ne öğrendik? 1. Rasyonel sayı demek, a bölü b şeklinde yazılabilen ve paydası asla sıfır olmayan sayı demek. 2. Sayı doğrusunda payda sana kaça böleceğini, pay ise kaç adım gideceğini söyler. 3. Karşılaştırma yaparken en garanti yol paydaları eşitlemektir. Ve 4. Negatif sayılarda her şey tersine döner. Sıfıra en yakın olan en büyüktür. Bu dört kural bu konunun bel kemiğidir. Hadi bakalım, ilk soru. Rasyonel sayı olmanın o en temel, en kırmızı çizgili kuralı neydi onu hatırlayın. İkinci soru. Böyle bir bileşik kesir gördüğümüzde ilk yapmamız gereken neydi? İpucu, tam sayılı kesre çevirmek. Ve son soru.
Dikkat! Hepsi negatif. Negatif sayılarda en büyük olan hangisiydi? Sayı doğrusunda sıfıra en yakın olanı bulun. Hadi cevapları kontrol edelim. Birinci sorunun cevabı D, çünkü payda asla sıfır olamaz. İkinci sorunun cevabı C, çünkü 11'in içinde 3, 3 kere vardır, yani bu sayı 3 tamı geçmiştir. Üçüncü sorunun cevabı ise B, yani eksi 1 bölü 4, çünkü sayı doğrusunda sıfıra en yakın olan, dolayısıyla en büyük olan odur. Sonuçlar ne olursa olsun önemli olan mantığını kavramak. Pratik yaptıkça çok daha iyi olacaksınız. İşte size üzerinde düşünecek harika bir soru. Bu, matematikçilerin sonsuzlukların boyutları dediği çok derin ve büyüleyici bir konunun kapısını aralıyor. Ve her şey tam da bugün öğrendiğimiz rasyonel sayıları anlamakla başlıyor. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere, hoşça kalın.